Değerli abilerim, bugün size sahabe hayatından kıssa olarak İmam Nesai'nin de rivayet etmiş olduğu sahih bir rivayeti inşallah zikretmeye çalışacağım. Şeddad bin Had radıyallahu anh anlatıyor. Diyor, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle bir gün beraber oturuyorduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına Bedevilerden bir adam, bir zat çıka geldi. Ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben sana iman etmek ve sana tabi olmak istiyorum dedi. Daha sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iman etti. Ona tabi olduğunu söyledi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle gazveye çıkmak istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bazılarına o zatı, o iman eden, yeni iman etmiş olan kimseyi emanet etti. Daha sonra bir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gazveye çıktı. O yeni iman eden kimseyle beraber onun da bulunduğu bir orduyla bir gazveye çıktı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o gazveden ganimetlerle gerisin geriye döndü. O zatı ordunun arkasında gözcü olarak bırakmışlardı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ordunun arkasından orduya geç olarak intikal ediyordu. Orduyla beraber arkadan orduya katılıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem almış olduğu ganimetlerin hepsini sahabesine pay etti. O yeni iman etmiş olan bedevinin payını da, ganimetten olan payını da ayırdı. Sahabesine teslim etti. Dedi ki ganimetten bu pay da falanca yeni iman eden o zatın hakkıdır. Arkadan geldiğinden dolayı yeni iman eden o sahabi, sahabeler onun payını gelince kendisine ulaştırdılar ve verdiler. Bedevi radıyallahu anh sahabedir kendisi. Ganimeti arkadaşları kendisine verince bu nedir dedi. Dediler ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ganimetleri pay etti. Bu pay da senin hakkındır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin senin hakkına düşen ayırmış olduğu pay budur.
Bedevi o ganimet payını da aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, bu nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu senin de katılmış olduğun gazveden pay etmiş olduğumuz ganimetten sana düşen paydır. O sahabi, o güzide sahabe radıyallahu anh dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben bunun için sana iman edip tabi olmadım ki. Vallahi ben, boğazını işaret etti. Dedi ki şuramdan bir ok girip de ölüp cennete gideyim diye sana tabi oldum. Bu nedir ki dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki İn testukillâhe yestukke. Bu söylediğinde sen samimi misin? Bu söylediğin şeyde sadık mısın? Bu söylediğin şeyde gerçekten ciddi misin? Eğer öyleysen Allah senin samimiyetini doğrular. Sen sadıksan Allah da seni doğrular. Sen ciddiysen Allah da seni ciddiye alır dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra kısa bir vakit geçti. Peygamber ordusu bir daha bir gazveye çıktı. Bir savaşa katıldı. O ordunun içerisinde bu bedevi sahabe de var idi. Radıyallahu anh. O ordunun içerisinde katıldığı savaşta gerçekten de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme söylediği gibi burasından bir ok girmiş şekilde şehit olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme arz edildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu, bu o mu? Evet ey Allah'ın Resulü, bu odur dediler. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi cübbesine kefenledi. Onu kaldırdı, kendi cübbesine kefenledi. Onun için namaz kıldı ve şöyle dua etti. Allahümme inne hâzâ abduk. Ey Rabbim, ey Allah'ım, bu senin kulundur. Harace muhaciran fi sebilik. Muhacir olarak senin yoluna çıkmıştır. Ve kutile şehiden, ve şehit olarak da ölmüştür. Ve ene şehidun aleyhi. Ben de buna şahidim ya Rabbi diye Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu sahabeye dua etti. Peki bu kıssa bize neler anlatıyor? Bu kıssa bizlere ne ifade ediyor? Dikkat edin, ismini dahi bilmiyoruz. Ama sahabe. Sahabenin tanımı nedir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme iman etmiş.
ona arkadaşlık etmiş ve bunun üzerine de ölmüş, vefat etmiş olan kimsedir. İşte tıpkı bu bedevinin olduğu gibi. Rivayetlerde ismi geçmiyor. Bedevi ne demek? Çöl ahalisinden bir iman eden sahabi yani. Medine'de yerleşik hayat yaşayanlardan birisi değildi. Ancak sahabe hayatından bir şeyler elde edeceğiz ya, ismini dahi bilmediğimiz, hayatından sadece ufacık bir kesit sunduğumuz bu sahabi bile bize bir şeyler anlatmaya yetiyor. Bu sahabinin hayatındaki bu ufacık kıssa bile bize bir şeyler anlatmaya yetiyor. Siz düşünün Ebu Bekirleri, Ömerleri, Osmanları, Ali radıyallahu anhum, onların hayatlarını, onların hayatlarıyla alakalı bildiğimiz detayları ve onların hayatlarından da birçok kendimize şiar edineceğimiz ya da rehber edineceğimiz kıssaları siz düşünün. Bu anlattığımız şey basit, belki bir kıssa. üç beş satırlık, üç beş dakikada anlattık. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sahabe olmuş olan bu bedevi zat, bu sahabi bile bize birçok şey anlatıyor. Bakın ismini zikretmiyoruz. Bedevi diyoruz, bir zat diyoruz. Sahabeden birisi diyoruz. İsmi yok çünkü rivayetlerde. Bir başka husus değerli abilerim, Allah subhanehu ve teala samimi olan kula samimi olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tıpkı onu söylediği gibi, sen bu isteğinde, bu söylediğin şeyde gerçekten samimi misin? Sen gerçekten burandan ok yiyip de ölmek için mi bu dine girdin? Bu konuda samimi misin? Evet, samimiyetini gösterdi. Samimiydi o sahabe. Allah subhanehu ve teala da onu doğruladı. Onu samimi çıkarttı. O ciddiydi. Allah da ona karşı ciddi oldu. İnsanların çok şey söylemesi, bizlerin çok şey ifade etmesi, bunları da yapacağız, bunları da yaparız, bunları da ederiz demesi, ben şöyle bir kulum, çok muttakiyim, şöyle şöyle bir adamım demesi inanın bir şey ifade etmez. Allah subhanehu ve teala kalplerimizdeki ve niyetlerimizdeki samimiyeti görmek ister bizden. Samimiyetleri görmek ister. İnsanlar da amelleriyle, yaptıklarıyla o samimiyeti ortaya koyarlar. Ben istediğim kadar bu kürsüde size bir şey anlatayım. Samimiyetimi inan konuşmakla ifade edemem ben size. Kanıtlayamam. İnsanlar istediği kadar konuşsunlar, samimiyetlerini konuşmalarıyla kanıtlayamazlar. Allah subhanehu ve teala samimi olan kulu samimiyetini ortaya çıkarır. Sadık olan kulun sıdkını ortaya çıkartır. Ve dikkat edin, Allah'ın kulları yeryüzünün şahitleridir. Onların şahitliklerinin bir geçerliliği vardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hani sahabesiyle otururken iki cenaze geçti de birisinin cennetine birisinin de cehennemine şahitlik ettiler. Birisinin iyi adam olduğuna, birisinin de kötü adam olduğuna şahitlik ettiler de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki birisine cennet, birisine cehennem vacip oldu dedi. Siz çünkü Allah'ın yeryüzündeki kullarısınız, şahitlerisiniz dedi.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tıpkı bu bedeviye şahitlik etmesi gibi. Ya Rabbi bu sadık bir kuldu, ben şahitlik ediyorum. O senin yolunda muhacirdi, senin yolunda da öldürüldü, şehit oldu. Ben de buna şehadet ederim diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duasına mazhar oldu. Bu samimiyetin karşılığı işte değerli abilerim. Allah dünyada samimiyetin karşılığını bu şekilde veriyor kulları şahit tutarak. Ahiretteki karşılığını siz düşünün. Ahiretteki karşılığını sizler düşünün. Eğer kul samimi olursa, eğer kul ciddi olursa, Rabbine karşı sadık olursa, Allah subhanehu ve teala da ona karşı sadık olur. Asla vaadinden gerisin geriye dönmez Allah subhanehu ve teala. İşte bu bedevinin, bu sahabenin yaptığı şey aslında samimiyeti ortaya koymak. Bir başka şey de şu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki en helal kazanç ganimettir. Değil mi? Benim rızkım mızrağımın ucundadır diyor. Bu sahabi bu ganimete hak kazanmış olmasına rağmen diyor ki ben bunun için iman etmedim. Ben bunun için değil. Halbuki o ona hak kazandı. O onun helaliydi. O onun helal lokmasıydı tabiri caizse. Ama tüm amellerdeki bizim gayemiz nedir? Allah'ın rızası ve rızasını bağladığı cennettir. Allah'ın rızası ve Allah'ın rızasının bağlı olmuş olduğu cennettir. Aslında ganimet ona helal. Alabilir, yiyebilir, içebilir. Ama dedi ki ben bunun için sana tabi olmadım ey Allah'ın Resulü. Ben bunun için iman etmedim ki. Ben cennete girmek için, Allah'ın rızasını kazanmak için, şuradan bir ok yiyeyim de şehit olup da öleyim, cennete gideyim diye sana tabi oldum ey Allah'ın Resulü diye bunu söyledi. Amellerimiz büyük olsun, küçük olsun ihtiyacımız olan şey samimiyettir değerli Müslümanlar. Eğer samimiyet olursa, niyetlerimizde, kalplerimizde o doğruluk, o sıdk olursa, söylediklerimizle, amellerimizle onu tasdik edebilirsek, o zaman Allah Subhanahu ve Teala'dan bir karşılık bulabiliriz. Allah Subhanahu ve Teala bizi samimi kullarından eylesin.